Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Vallahi beni soracak olursanız benim halim, keyfim yerinde ama bu çektiğim videolardan bir gün Allah benim belamı verecek.
Oğlum bu şey...
Vallahi bak, bir gün Rohan öldü diye böyle TikTok'ta, MikTok'ta, YouTube'da, YouTube'da gezirseniz şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü ben insanları çok kışkırtıyorum valla. Bak bugün eşleştiğim takımla ilk başta ne güzel anlaştık. Adamları şöyle pamuk gibi insanlardı. Oyun sonu adamları yine deli ettim. Ya benden adam olmaz abi bak. Ben ifya olmam. Ben bundan sonra yani valla bunlar ettiği beddualarda ben parça pinçik olacağım. Yani düzgün takıma rast geliyoruz arkadaşlar. Düzgün insanlara rast geliyoruz. Onları da delirtiyorum. Onları da çileden çıkartıyorum. 10 numara bir video geldi arkadaşlar bugün. Hemen kısa bir spoiler vereceğim arkadaşlar size. Videonun tamamını söylemeyeceğim. Tamamını izleyin ama gülmekten yarılacaksınız. Bu yeni modda böyle dönüştürücü var ya arkadaşlar. Atıyorum Kar 98'e atıyorsun, sana AVM veriyor. Ne bileyim M4'e atıyorsun M762 veriyor. M16'ya atıyorsun M4 veriyor. İşte bu modu seçtim arkadaşlar oyunda. Adamlara dedim ki arkadaşlar dedim ben dedim buna dedim kıyafet dönüştürüyorum, arabaları falan dönüştürüyorum dedim. Hadi lan dedi, öyle şey mi olur? Böyle elime molotof kokteylini aldım. Arabanın etrafında 2-3 turda böyle döndüm. Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinler yallah. Sonra bir bindim arabayı McLaren yaptım. Jeep'i bir bindim, yeni gelen Uaz yaptım. Ne bileyim normal Toros'a bindim, öbür arabalar yaptım. Adamlar çıldırıyor, nasıl yapıyorsun diye bize de göster dedim. Bak yapıyorum ben böyle arabanın etrafında dönüyorum. 10 numara bir videoydu. Like atacaksınız. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Videonun devamı sizlerle. Hemen dur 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 videoya geçme kanka, ileriye falan sardırma. Hemen bir like at. İnanıyorum bu videoda 2000 like yapacağız arkadaşlar. Dünkü videoda 1700 falan yaptık. 2000'e ulaşamadık. Birkaç gün sonra ulaşırız. Ama bu video bugün 2000 olacak. Valla sonunda adam gibi insanlarla eşleştim herhalde ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Eşleştim derken Deniz bu bizim arkadaş değil mi?
Aa bak bak şu şerefsiz var ya, bak şu şerefsiz. Bir bak bir bak bir bak bak. Şu şerefsiz var ya, beni bir önceki oyun vurduydu. Bak bak bak. Gelin gelin buraya, gelin gelin bak bak.
Hangisi?
Şu var ya şu şerefsiz. Bak bak bu. Anasını satayım, ben çalıların içinde yatıyordum, beni gördüydü.
Direkt uçsana kanka, direkt uçsana, direkt uçsana, nereye kadar gidecek?
Bak bak. Ha helikopter. Gel beni al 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 beni al. Kanka beni al.
Alsana alsana onu.
Beni al beni al beni al beni al. Tamam sür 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 sür.
Al bin, sür bakayım, sür sür.
Direkt şeye git. Direkt Kameski'ye git. Direkt Kameski'ye git. Lan niye beni attınız?
Kamerski.
Nasıl?
Bak orada sarı kefenli bir tane şerefsiz var ya, bir önceki oyun beni vurduydu ha.
Saniye bitti artık. Deniz bu arkadaş kim?
Zelenski'ye atlayalım.
Deniz bu arkadaş kim?
Bu arkadaş mı abi?
Deniz bu arkadaş kim bu arkadaş? 4 numara kim?
Senden değil mi abi? Ben eşleşmeyi kapattım diye biliyorum.
Amcaoğlu ben eşleşmeden geldim ya. Siz bilmiyorsunuz mu oğlum kimle kimle eşleştiğiniz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi ben eşleşmeyi kapattım diye biliyorum ama.
Nereye gidiyorsunuz? Aa,
Şuraya atlayalım ya.
Bilmem ki.
benim mekan ha. Benim mekan bura. Valla ben buraların hakimiyim.
Oo, sen...
Sıkıntı yapmayın.
Ama ölürsek
Nereye ölürseniz? Vallahi ölürseniz bana ne abi?
Yani ölürsek hakimim diyorsun ama yani öldürme bizi o zaman.
Ölürseniz bana ne? Siz üçünüz arkadaş mısınız?
Evet arkadaşız.
Tamam, üçünüz arkadaşsınız. Kendi başınızın çaresine bakın valla, bana güvenmeyin.
<laughs>
Ama sen demedin ben buranın hakimiyim.
Sen takım arkadaşı değil misin şu an?
Tamam, valla ben buraya indim, hiç adam gelmiyor valla. Ben hiç kimse geldiğini görmedim yani.
Sigaramı da yaktım güzelce.
Oh, afiyet olsun. Ağzından burnundan gelsin.
Rohan senin gibi
Ağzından burnundan gelsin.
Amin. Sen de kullanıyor musun sigara?
Ben sigara önceden kullanıyordum da zam gelince bıraktım sigarayı. Şimdi tezek içiyorum.
Tezek mi içiyorsun?
Yani tütün de pahalı, ne yapayım?
Senin mideni tezek içilir mi?
Arıyorum içiyorum yani, ne yapayım? Ucuz diye. Valla bir balya tezek alıyorum içiyorum yani. Ama benim babaannem çok ileri görüşlüymüş ya. Ben sigara içtiğim zaman gençliğimde öyle diyordu. Bok iç diyordu. Kadın ileri görüşlüymüş valla.
Şimdi harbi bak içiyorsun ha.
Şimdi harbi bok içiyorum yani.
Sen hangi şehirdesin? Ben sana geleyim vereyim sigara al iç. Ben parlament içiyorum sana vereyim bir tane.
Ben Ankara'dayım.
Bak tadına.
Ankara'dayım.
Ankara.
Ben
adam var. Adam var, adam var, adam var. Of be. Ben dedim abi adam var.
amcaoğlu nasıl vurdular la?
Adam pusu atmış.
Zengin arkadaşı vurdular ya.
Aha 4 numara gidiyor.
Valla beni vururlar mı la?
Aha 4 numara gidiyor.
La bunu sumsuklayın la.
Helal olsun.
Sumsuklayın la bunu. Ben mi vurdum la? Ben mi vurdum? Kim vurdu bunu? Ben mi vurdum?
Yok Deniz vurdu.
Vurdum ben ne seveyim.
Bunu kim vurdu?
Deniz vurdu Deniz. Ama senin de şeyin vardı yani.
Helal olsun lan yeğenim.
Aha.
Aynen ben.
Bak.
Bir arkadaş da buradaymış, gördünüz mü? Bir arkadaş da buradaymış.
Bak burada da bir arkadaş var.
Demek ki buraya atlayanlar varmış. Sadece sen atlamıyor musun buraya?
Ya ne bileyim ya, gelmiyorlardı önceden ya.
Aynen.
Siz geldiniz diye geldiler herhalde ya. Ya o sigara verecek arkadaş kimdi bana ya? Bir paket mi verecekti? Bir karton mu verecekti?
Ben Deniz. Sen karton istiyorsan karton vereyim.
Kanka karton vermedi bana, şey yap ya. Royal Paşa alsana ya.
Royal
Paşa.
Royal Paşa.
Royal Paşa ama
Royal Pass de harbi bak bak. Ya onun gerçek ismini söyle almazsam neyim?
Royal Paşa.
Royal Paşa değil gerçek ismini söyle alacağım.
Ne lan gerçek ismi?
Royal Pass bak de Royal Pass.
Royal Paş.
Royal Pass.
Royal Paş.
Pass Pass Royal Pass.
Royal Pass.
Kime ben başka?
Şey yapın ya, benim dilim pek dönmüyor. Benim dilim pek dönmüyor. Tek tek hecelesenize ya.
Bak Ru Al Royal
Rual
Pass.
Pas.
Aynen.
Tamam.
Bir daha toptan söyle bir.
Royal Pass.
Royal Pass.
Royal Pass. Tamam ya işte, tamam işte ondan al işte.
Aynen. Aynen.
Anladın değil mi sen demek istediğimi? Bir şey yapıyorsun ya, kıyafet veriyor ya.
Anladım anladım. Alacağım sana.
Görev yapıyorsun, görev yapıyorsun da paralı kıyafet veriyor ya. Orada şey yapayım ben, bir tane kırmızı kıyafetim olsa anasını satayım hesabımda ya. Millet vallahi maytap geçiyor ya.
Fakir misin sen?
Fakir değilim de yani oyuna ben para yatırmıyorum. Ben paramı mantıklı harcıyorum.
Nasıl mantıklı harcıyorsun? Ne yapıyorsun paranı?
Yani şey yapıyorum ya.
Gidip Şahin Tofaş mı alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok Şahin Tofaş değil de mesela ben biriktiriyorum biriktiriyorum mesela ne bileyim böyle çekirdek falan alıyorum.
Gaz mı atıyorsun?
Ya hadi bu botu boş verin hadi
Çekirdek.
Çekirdek mi oğlum?
gidelim ya. İnler arabadan. Biz bizim adamın yanına gidiyoruz. Bu botu salın ya.
İyi de beraber gidelim kardeşim ya. Sensin bot. Sensin o.
Tipe bak hele. Giydiği elbiseye bak. Giydiği elbiseye bak.
Bir de sen kendi kıyafetine bak. Şimdi sana ne oldu ki? Bir normal muhabbet ediyor. Bu Royal Pass alacak arkadaş kimdi benim yanıma gelsin bak bana fakir diyor.
Ben.
<laughs> Ya hadi beni kaldırın artık ya.
Fakir la bu.
Ama bize Royal Pass'ı da bak abi alıyor bak.
Hadi beni kaldırana Royal Pass.
Kaldırın diyen abi bize alıyor.
Heh.
Sana o alır.
3 numaralı abi mi alıyor?
Hadi beni kaldırın, Royal Pass hediye edeceğim size.
Vallahi adamsın lan abi. Adamsın. Ben de sana şey yapacağım abi. Sarı mumya hediye edeceğim abi.
Sarı mumya mı?
Sarı mumya mı?
Ya.
Sen hayatında sarı mumya mı gördün?
Sarı mumya hediye edeceğim.
Nasıl hediye edeceğim?
Abi benim bu üstümdeki set var ya set. Ayı postu, kurt postu.
Evet.
Ben bu kurt postunu buradaki şanslı yuva diye bir yer var.
Aynen.
Oraya atıyorum abi. Sarı mumya, beyaz mumya. Geçenlerde 7 seviye firavun verdi.
7 seviyemde ha.
He direkt 7 seviye.
Allah şanslı postan mı oluyor?
Şanslı yuva diye bir yer var ya böyle şeye çantaya tıklıyorsun.
Aynen.
Ha, orada adamlar var.
Deniz kafa yapıyor ya.
Önümüzde adamlar var la amcaoğlu. Bak yoldaydı.
Rüya görüyor. Üste üste çat.
Vallahi burada adamlar vardı.
Biliyorum biliyorum.
Baydım.
Açın.
Bir baygın. Arka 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 left arka. Rohan yardım et. Rohan yardım etsene. Rohan Rohan.
Ha vallahi bana.
Ya ben niye o tekliği almışım ben ya?
Benden medet beklemeyin. Benden medet beklemeyin
Rohan
Lav çok yedi o.
ha.
üstte.
Ama kaldık 4 numaraya.
Ha benden medet bekle.
Tamam bizi kaldır Rohan bizi kaldır.
Benden medet beklemeyin diyor.
Ben de vur bak.
Bir baygın verdim ben.
Ben oyunun başında dedim ya size benden medet beklemeyin diye.
Beni kurtarmaya gelir misin?
Bak Royal Pass alacağım sana.
Ben şu zengin arkadaşı kaldırayım
I'm
Bizi kaldır Rohan.
da.
recalling a teammate.
Rohan bizi kaldır. Rohan bizi kaldır.
Bak beni kaldıran Royal Pass alacağım ben dedim.
Thanks.
Sizi öldürttürdü, tamam mı?
I'm recalling a teammate.
<laughs> Kendisi kaldırdı, gördün mü?
Royal Pass alacak oğlum adam.
Can still recall you. Thanks. Thanks.
Beni kaldırmaya
O adam çok tehlikeli ya.
Ya ne alacağım buna Rohan pes ya.
gelsene. Beni kaldırmaya gelsene.
Adam Royal.
Beni buraya gel, sana alacağım bak. Alacağım ben. Buraya gel, beni kaldır.
Yo beni de vururlarsa ne yapacağım ben orada?
Vurmazlar vurmazlar. Gel tut beni kaldır.
Arkadaşın geldi kaldırsın.
Adam çatıda bir kişi var.
Ana bir daha vurdular la onu.
Ya oğlum adam buradaymış görmedim ya. Yumruk yedim bir de ya. Helal lan bot. Bot birini baydı la helal olsun.
Oyna oyna amcaoğlu onu da vur. Çattakini de vur.
Pusuyor mu çatıda?
Siz sanki bana da öleceğiniz gibi.
Yedi benden biraz. Alırsın bu arada.
Aa iki kişi, iki kişi amcaoğlu.
Aha o da baygın.
Çekil çekil çekil.
Canı yok onun. Onu da vur. Adamsın lan.
Tamam.
Helal.
Vallahi helal olsun lan abi. Abi çok iyi oynadın ha. Sana güveniyoruz abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Vallahi.
Ya bak ya bir bot yüzünden öldük.
İnşallah sen adamı kaldır, adamı kaldır sen.
Beni kaldırsana beni.
Bir saniye.
Hala adam var.
Bomba attılar.
Adamlar açıktan geliyor, açıktan geliyor.
Watch out!
Beni kaldır.
Kaldırırım seni. Bomba atarlarsa ölürüz vallahi.
Ne?
Hala bak, bak, bak lan. Bot varken ben ölüyorum.
Bomba bomba.
Sen kendine bak oğlum, sen oynayamadın. Biz ne yapalım?
Vallahi o adam oynadı biz oynayamadık.
Başka ses var.
Senin gibi
Oynayamadın abi.
biz pusucu delik. Bak hele giydiği kıyafeti. Sen bu kıyafeti nerede buldun lan?
Yo bana şeyden hediye verdi PUBG.
He, botlara özel bir hediye veriyor doğru.
Ödüm koptu. Şurada duvar yapıyor içeride.
Watch out! Marked a location.
Beni bitirdi ya. Beni arkadan kaldırabilir misiniz? Beni arkadan kaldırsana.
Please recall me.
Bir saniye.
Rohan beni arkadan kaldır.
Kaldıracağım.
Atom abi sen kaldırsana abi. Aha. Helal. Bak görüyor musun işte herkes nasıl öldürüyor.
Bunu aldım.
Vallahi gideceğim, kaldıracağım seni, dur. Bunda kıyafet var mıydı lan?
Abi bir kit bas Atom abi.
Helal olsun Atom abi. Atom abi efsanesin ya.
Kitimiz yok.
Efsanesin Atom abi vallahi.
Ya adam 1 ve 3 attı işte.
Sana vallahi 1v3 attı yemin ediyorum. Çok çok iyi oynadı Atom abi ya.
Adam bana atom diyor ya.
İşte atom gibi oynuyor.
Atom ya.
I'm recalling a teammate.
Atom abi.
Sen de işte burada bize gıcıklık yapıyorsun. Yok öyle, yok böyle, yok şöyle.
Thanks.
Allah Allah.
Ben şu şeyi açacağım dur.
Kit lazım. Kit kit. 4 numara kitin var mı?
Yok ya. Ya bir tane varmış dur. Ben buraya bıraktım bak Atom abi gel.
I got supplies.
O kadar adam vurduk. Adamlardan hiç loot da çıkmadı ya.
Aynen aynen, hiçbirinde bir şey yoktu Atom abi. Atom abi.
Efendim kardeşim.
Abi sende dikenli kask mı vardı daha yeni?
Yok, dikenli kaskım yok kardeşim ya.
Ha, yok muydu abi?
Ne yapacaksın dikenli kaskı sen? Ne yapacaksın dikenli kaskı?
Ne bileyim abi lan. Görüyorum oyunda dedim, görüyorum varsa dikenli kask bana at diyecektim ya.
Sen dikenli kaskı zor bulursun ya.
Niye?
Bulamazsın ki. Onun için kutu açman lazım.
Ya şey
Herkes kullanamıyor kardeşim.
Para atman lazım.
yok, şeyde dönüştürücülerde bazen düşüyormuş da bana düşmedi işte ya. Benim arkadaşıma düşmüş geçen hafta. Bana daha hiç düşmedi.
Dönüştürücü de ha.
Deniz, bota ne anlatıyorsunuz ya?
Şanslı çark var ya.
Bota ne anlatıyorsunuz ya?
Bizim arabamız vardı burada herhalde.
Yani
Adam dikenli kaskı dönüştürücü alacağını biliyor.
Ayak sesi var.
Girdiğimiz oyunculara bak ya. Eksi yedim boş boşuna ya.
Yok.
Sen oynamayı bilmiyormuşsun. Biz ne yapalım ki?
İşte ben pusmayarak oynayınca tek gidince oluyor.
Görüyor mu Deniz?
Bak bende kaç tane? Bende 4 tane ölü var yani. Tamam mı? Sende hiçbir şey yok daha. Sen sus siz. Sen öldün kesin.
Dört tane ölü. Ölü mü dedin sen?
Sen öldün. He, 4 tane ölü var bende.
<laughs> Deniz niye eşleşmeyi kapattın?
Hakikaten 4 tane leşin var mı senin Rohan?
Baksana adam diyor dört tane ölü var diyor.
Efendim?
4 leş o bak leş.
4 tane gerçekten leşin var mı senin?
O
O ölü del del leş o leş. Ölü del.
Ya bizim araba lazım bize ya. Vallahi biz öleceğiz gideceğiz ha.
4 tane leşin varsa helal olsun sana. Buluruz.
arabayı da dönüştürebilirsen sen bir şeyler dönüştürebiliyorsun da arabada dönüştürebilir misin?
Vallahi ben bu oyunda gördüğünüz her şeyi dönüştürebiliyorum yani.
He bir
Arabaya.
bomba al da bir araba yap ya.
Marketten almam lazım onun dönüştürücüsünü.
İşte Raf arabaya alıyor, McLaren yapıyor. Arabaya alıyor, on numara bir araba yapıyor.
Hele araba bulun da bir McLaren yapsın arabayı ya da şu Toros'a şey gelen elektrikli ismi neydi onun?
Tesla mı abi?
He, onu yapalım.
Ben şimdi şey yaptım, onun adına marketten kart aldım abi. Bu dönüştürürüm. Araba bulursak dönüştüreyim abi.
Bunu her gün alın la böyle dalga geçmek güzel oluyor. İnsanın morali düzeliyor.
Hmm. Ekleyelim bunu da.
Aynen, ben her gün oynarım sizde abi. Ben her gün sizle oynarım, her gün dönüştürürüm abi, sıkıntı yok.
Enemies ahead!
<laughs> Biz her gün seninle dalga geçeriz.
Niye abi?
Hiç öyle kıyafetlerin yok. Bir de fakirsin biliyor musun? Alt çizgili fakir.
Valla bana bir tane geçen şey yap dedim. Oyunda bir tane abi geldi bana dedi ki sen dedi ekstra fakirsin.
Senin ruhun fakir amına. Zengin olamazsın ki sen.
<laughs> Vallahi fakir.
Zengin olsan bile hala fakirlik iş yaparsın.
Ya benim mazot...
Bak işte görüyorum daha motoru bile süremiyorsun.
Ya ben süremedim vallahi, kusura bakmayın abi, hakkınızı helal edin ama bir dahakine olmaz abi. Yapalım bir. Ben şeyimi, canımı doldurmam lazım ya. Ben öleceğim yoksa.
Burada araba vardır inşallah.
Bu arada kit atarım. Bende 6 tane kit var.
Sen bana ne zaman şey alırsın ya abi?
Araba var.
Bak bunu dönüştüreyim abi.
Dönüştür onu bakayım.
Nasıl
Dur dur abi dur.
Dur dönüştürsün,
dönüştüreceksin?
Sen işte bakayım.
dur dönüştürsün.
Fazla vaktimiz yok ama.
Dur abi şöyle dönüştür. Tamam tamam dur dur bir dakika abi.
Al işte.
Dur dur dur.
Ne yapıyor?
Oğlum şimdi bu bizi yakar
Molotof
Ne yapıyor la bu?
lan.
Yo yo bir saniye abi dur dur dönüştüreceğim abi dur.
Ne yapıyor oğlum bu?
Abi dur, dönüştürme büyüsü yapıyorum bir dakika.
<laughs> Para.
Heh.
<laughs> dönüşü. Ya bu bize kafa buluyor ya. Gel abicim gel.
Yaptı mı?
Gel abi hadi gidelim abi.
Oha.
O ne la?
Büyü yaptı.
Oğlum bu ne?
Dönüştürme büyüsü yaptım abi.
Ortak.
Dönüştürme büyüsü mü?
Benim öyle he.
Ortak bu bizle dalga mı buluyor la? Oğlum bu
Yo kart.
Bu araba senin mi?
zengin çıktı.
Bu araba Deniz senin mi?
Marketten kartını aldım.
Ya benim abi. Marketten aldım, dönüştürdüm abi.
Allah. Arabayı siz kullanın, ben benzin basayım. Arabayı siz kullanın, ben
La
Abi ben süreyim mi?
benzin basacağım.
Ben sürüyorum. Ben sürüyorum abi arabayı. Nasıl dönüştürdüm ama arabayı?
oyunun bug'ıdır lan Rafa.
Nasıl dönüştürdüm ama arabayı?
Oyunun bug'ıdır. Bak bak bu bak.
Yo bak ben marketten aldım abi.
Rauf bunda bu araba ne gelsin?
Ben kartını marketten aldım.
Bu araba bunda ne gelsin?
Hangi market? Bim'den mi?
Yok abi la bu para toplayıp da gidiyoruz. Şey alıyoruz ya. Böyle kask falan alıyoruz ya abi. O marketten aldım.
Evet.
Bak bak bizi öldürecek abi şimdi.
Yo ben iyi sürerim abi, sıkıntı yok.
Öyle diyorum.
Bu var sandım abi. Ay abi bizim şeye tuzak kurmuşlar.
Aa, tuzak varmış, doğru. Ben de
Aynen.
Binin bu arabayı alın, bu arabayı alın, binin binin.
bize sıkıyorsun.
Rohan bunda da desenin var mı? Dönüşüm yaptırsana buna da.
Dönüşüm yapayım abi.
Bunun da benzini az.
Yap ben buna da bir dönüşüm yap. Buraya Raf ona da bir dönüşüm yapsın.
Dur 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 dur. Dur marketten aldım onu dönüşümü dur. Dur, yapıyorum abi dur.
Biraz oldu.
Dur dur bizi gideceğimiz yere kadar götürür abi. Dur, buna da bak yapacağım şimdi. Bir. Kaç tur oldu abi saydınız mı?
Dur ben de yapayım.
Kaç tur oldu saydınız mı?
4 tur oldu.
4, 5, 5, 6.
Böyle yapınca oluyor mu?
Molotofla döneceksin abi. Ateş olacak ha. Oldu hadi gidelim abi gel.
<laughs>
Oğlum bu
Şaka mı bu ya?
Harbi ya, şuna bak.
ne oluyor oğlum?
Yo bak var abi, bak var bak.
Nasıl bir bak?
Böyle molotof kokteyli dönüyor. Marketten şey alıyor. Deniz abi. Abi alana gir de ben buna da şey yapayım abi.
Efendim abicim.
Patlatma vereyim.
Bunda var mı?
Enemies ahead.
Oha kanka öne atlasana, öne atla, öne atla.
Aşağıda motor var. Motor alın. Aşağıda motor var. Motor alın da gidelim.
Watch out.
Yat kanka oraya yat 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 oraya yat. Yat oraya daha düşmezsin. Atom abi oraya yat abi düşmezsin.
Şu alt köşede motor vardı. Atom abi sen bana şimdi bu oyunu kazanırsak bana Royal Paşa alacak mı?
Kardeş, ben çözemedim seni ya.
Niye abi?
Sen ne yapacaksın zaten Royal Pass'ı ki zaten? Sen ne yapacaksın Royal Pass'ı?
Niye abi?
Gerek yok ki, baksana. Bütün arabalara bak yapıyor musun sen?
Ha ben arabalara değil sadece kıyafetlere de bak yapıyorum abi.
O zaman Royal Pass açmana falan gerek yok senin.
Ama şey olmuyor bu. Şimdi bu etkinlik giderse benim fakir olurum biliyor musun? Bu kıyafetim falan olmaz. Aa, al abi bu arabayı da alalım.
Enemies ahead.
Bu arabayı alalım. Heh.
Sağlık veziri olan var mı?
Bir tane var abi ya. Çabuk girmemiz lazım.
Bende son bir tane var, onu da bastım.
Ya vallahi çok uğraştık ya.
Ne için uğraştın?
Senin yüzünden alana geç kaldık ya.
Ya benim yüzümden değil, 2 numaranın yüzünden geç kaldı. 2 numara dangalak gibi ölmeseydi şimdi biz giderdik. Onu kurtaracağız, onu kaldıracağız diye. Vallahi bütün terani yaşadık ha.
Rohan ben ne yaptım? Yine şimdi suçu bana atıyorsun sen.
Deniz.
Sen oynayamadın Allah aşkına. Bir dahaki oyun bunu almayın da ben oynayayım ya sizde. Hem ben bak falan da yapıyorum.
<laughs>
Vallahi bu değişik adam ya.
Harbi değişik ya bu.
Sen değişik adamsın. Sen garip adamsın. Hep gariban ya.
Allah harbi değişik adam. Hem oğlum o bu değil de bak ben hala şaşkınım, bu arabalar nereden çıkıyor la buna?
Harbi sen de gariban adamsın ya. Yeni bak var. Öğrenmediyse ben ne yapayım? Dur şu arabayı da bak yapalım.
Arruhan seni burada bırakıyorum, hızlı yap.
Tamam bekle bekle dur dur.
Enemies ahead.
Toros var burada.
Bekle abi yapacağım bir saniye.
Gel gel gel, diğer araç, diğer araç.
Dur, dur bunu yapayım ha, bunu da yapayım dur.
Ya yapamazsın, hatta bu daha iyi lan.
Bunda 3 turda yetiyor.
Ben yapamaz.
3 tur.
3 tur oldu.
Hadi gidelim abi gel.
Oha lan bu daha güzel. Al beni, beni al, bu daha güzel, al beni.
<laughs> Sen.
Gel. Şey istiyorsan rengini de değiştireyim abi. Dur dur rengini de değiştirebiliyorum. Bir saniye dur. 1 2 3. Ha, al abi.
Oha.
Sür sür abi sür.
Oğlum bu ne lan?
Sen nasıl yapıyorsun bunu?
Bak var.
Binsene.
Bak var.
Şaka gibi ya.
Oyunda bak var.
Gerçekten bak mı var şimdi? Çözemedim.
Aha.
Ya bak yok ya, zengin mi biliyor musun? Daşak geçiyor bizle.
Yok ya estağfurullah.
Aynen.
Niye taşak geçeyim? Ben taşak geçsem Allah aşkına böyle böyle fakir hesapla mı oynarım?
Ya harbi daşak geçiyor bizimle.
Bunun hesabı dolu kardeş dolu. Full bu hesap.
Kimin hesabı?
Senin hesabın?
Ne hesabı?
Yok ya ilk başta siz kendiniz benimle taşak geçtiniz abi. Ben taşak maşak bilmem böyle.
Dolu Rafık hesabı dolu.
Hmm.
Sen var bir şeyler dün görmüyor musun? Araba şeklinden araba şekline gidiyor. Böyle bir bak var mı? Gözünü seveyim.
Nereye gidelim? Nereye alalım ya?
İyi de benim hesabım dolu olsa ben niye böyle fakir fakir gezeyim? Silahımda kaplamam bile yok. Aa karşıda adamlar var.
Aa ses var.
Sen şimdi onları da dönüştürürsün. Rohan sen adamlara rushlayınca yürüyerek mi gidiyorsun yoksa yatarak mı?
Yo direkt uçarak gidiyorum ben. Ana bana bak şey verdi.
Uçarak.
Üstümdeki bak ayı setini dönüştürdüm. Bana böyle bir set verdi. İyi mi bu set? Ama kaskı da çıkarttım ha.
Hmm.
Vallahi kaskı da çıkarttım ha.
Oha sen
Deniz sesi. Oğlum bu set ne?
Bak. Güzel mi? Bunu da çıkarttım ha. Lan bir de silah desenleri çıkarsaydım var ya çok güzel olacaktı ha.
Oğlum lan dolu la bu.
Raf dur önümüze adam dolu.
Deniz.
Önümüze adam dolu. Gel gel.
Aynen önümüzde adam dolu.
La dur. Bu elden sonra lobiye gelsene bize.
Ben orada birini nakladım ya. Oğlum beni çok bunaltıyor.
Amına koyayım ya arkaya kaçamadım ya. Ya Taladro annene sokayım.
Adam seni vurdu la.
Vurdu işte free vurdu beni. Sen harbi insanı var ya sinir ediyorsun baksana. Sen güzel de oynuyorsun. Sen bizi fake atıyorsun galiba sen oyundan böyle zevk alıyorsun.
Kim, ben mi?
Millet insanları böyle dolandırarak küçümseyerek sonra kendini küçük gösteriyorsun.
Pek ne abi la? Bir de ben sizin kimseyi küçümsemedim ki. Ben şimdi size küfür etmedim, hakaret etmedim. Niye böyle diyorsunuz ki?
Ama küçük gösteriyorsun elbise falan diyorsun. Roman daha iyi oynar diyorsun. Bak Roman da gitti. Otoman da gitti.
Bak ben bunları da vuracağım şimdi, kazanacağız oyunu, tamam mı abi?
Hadi hadi vur bakayım göreyim ben seni. Tepeye alacak o.
Ana Ottoman abi de öldü la. Ottoman abi de mi öldü la?
Roman abi AFK o.
AFK ne abi la?
Yani interneti gitti. Gelir birazdan.
Anladım abi.
Oyunda bir tane daha Orhan var lan.
Her an gelebilir.
Oyunda bir tane daha Orhan var değil mi abi?
Oyunda bir tane daha Rohan var.
Rohan mı abi la?
Nasıl bir tane daha Rohan var?
Hmm. İsmini çalmışlar lan Rohan sen.
Vay hırsız şerefsizler vay. Baktılar bu adam dediler şey iyi oynuyor. Orhan yazıyor lan onda.
Oğlum kör olmuşum la, benim gözüm bozulmuş ama.
Aynen. Sen harbi kör olmuşsun.
Orhan yazıyor. Ben de Orhan yazacaktım da yanlış Rohan yazdım anasını satayım ya.
Valla ben yaşlanmışım. Sen de Orhan yazman lazımdı. Ben kör olmamışım, sen yanlış.
Ya yanlış yazmışım.
Ha.
Ben yanlış yazdım. Ben yanlış yazdım abi.
Abi del de bu kıyafetler sende nerede çıktı? Hadi çevirmeyi mevirmeyi boş.
Bak yaptım, bak yaptım. Madem benim hesabım dolu silah desenlerim niye yok?
Bakayım bir. Aynen.
Bu arada benim oyun düştü.
Yani.
Tekrar geldim. Önümde drop var.
Adamlar o kulenin orada. Ha, öldün.
Öldüm lan.
Aha Rohan ölmüşsün.
Yatarsan ölürsün. Kalk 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 kalk.
Vallahi öldüm ha. Vallahi öldüm ha.
Cover'a git, cover'a git.
Ya cover nereye ya? Cover buldu da beni. Çiftçi İbo vurdu beni ya. Vallahi hain hain pusuya düştüm ya.
<laughs> Rohan da öldü. <laughs>
Ottoman abi senin kıyafetlerine ne olmuştu? Adamlar üstündeki kıyafeti çalmış senin ha.
Oğlum sen ne konuştun ya kıyafet miyafet? Bekle adam bir oynasın ya.
Vallahi adamın üstündeki kıyafeti çalmışlar ha.
Oyun beni attı.
Vallahi abi tuvalete gittin adamlar kıyafetini dızlamış senin.
Oyun beni attı.
Beni orada vurdular, seni de vurdular ha.
Sana sıkıyor kendini cover'la.
Beni gördüler.
Oy.
Vallahi affetmediler abi seni la.
Bak dikenli kas kaldı.
La ben olmuşum la MVP. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi oyun için teşekkür ederim ya.
Eyvallah.
Vay amına koyayım.
Biraz troll yaptım size. Allah hakkınızı helal edin.
Oğlum bu bizi kekledi ha, harbi kekledi.
Abi ben böyle videolar çekiyorum ya. YouTube Rohan kanalı.
Nasıl?
YouTube. Ha sen YouTube'cusun ha?
He ben YouTube'cu. Böyle fakir kıyafetlerle
Rohan mı?
Senin kaç abonen var peki abi?
giriyorum, troll yapıyorum yani.
Senin kaç abonen var?
Valla siz de üçünüz abone olursanız toplam 8 kişi olacağız.
8 kişi ha?
Aynen.
<laughs> Adam kapı yapıyor bize hala ya.
<laughs>
Aa, 8 kişi olacağız ha.
Vallahi hala kapı yapıyor.
Hakkınızı helal edin. Helal ediyorsunuz mu?
Sen de helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun kardeş. Helal olsun da.
Ama bir daha bizimle böyle gelme.
O
İnsanca gel, insanca
Tamam.
dönmeler neydi? Üç defa dönüyorsun.
oynayalım.
İki üç defa, üç defa döndün arabanın çevresinde.
Efendim?
Arabanın çevresinde döndün.
Hayır.
Araba oldu. Şekilli arabalar oldu. Acaba dedim. Bak çünkü bak vardı.
Bir.
Bendeki kuzgunu arkadaşım benim üstüne giyindi. Birkaç el önce.
Aha.
Bir iki saat önce. Ben şaşırdım. Şimdi sende bak var deyince acaba mı dedim.
<laughs>
Sonra baktım ben oyundan düştüm. Dedim oyunda bir sıkıntı var herhalde dedim kendi kendime.
Bay mı yedin sandın ha?
Bir baktım böyle sarı mumyalı bir arkadaş geldi buraya, dedim bu kim dedim. Baktım bizim bu 4 numara.
<laughs> Vallahi eyvallah.
Kardeş eyvallah.
Oyun için teşekkür ederim.
Memnun oldum. <laughs> Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Hakikaten.
<laughs> Arkadaşlar hakikaten falan dedi. Biraz sonra çağırırlar. YouTube kanalımı falan bakarlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.